Erdoğan'dan halka reddedemeyeceği bir teklif. Eğer bizi seçmezseniz gaz gelmez. Abdurrahman Dilipak on beş Temmuz darbe girişiminin hükümet tarafından dört ay öncesinden bilindiğini iddia etti. Gerçekten de Orta Doğu'da bizden habersiz yaprak kımıldamıyor mu? Putin'in acı günü. Putin yine bir muhalifini kaybetti. Rusya demokrasisine nazar mı değiyor? Navalny cezaevinde hayatını kaybetti. Muhaliflerinin ve eski yol arkadaşlarının başına sürekli kötü kötü şeyler gelen Erdoğan ve Putin kader ortağı mı? Murat Kurum sadece İstanbul'un değil, bütün Türkiye'nin sorunlarını çözmek için kollarını sıvamış gibi görünüyor. Hem puşi taktı hem ülkücü selamı verdi. Kanal İstanbul projesini engellettiren Ekrem İmamoğlu'nun başı göğe erdi mi? Erzincan'daki maden faciasında adalet tecelli ediyor mu? Madenin müdürü serbest bırakıldı. Erzincan'daki maden faciasından dolayı Murat Kurum'u suçlamak ne kadar doğru? C H P'de seçim heyecanı sürüyor. Hatay'da aday Lütfü Savaş mı olacak, Lütfü Savaş mı olmayacak? Uyurgezer zamanlaması manidar bir şekilde başlıyor. Erdoğan gönül diliyle konuşmaya, halkın diliyle konuşmaya devam ediyor ve halkın karşısına çıkıp onlara gerçekleri bütün yalınlığıyla, bütün çıplaklığıyla, bütün çarpıklığıyla, bütün şekilsizliğiyle dümdüz söylüyor ve halk bu dürüstlüğü seviyor. Halk bu samimiyeti seviyor. Halk diyor ki çalıyor ama çalışıyor. Çalıyorsa bile bizden çalıyor, iyi çalıyor, güzel çalıyor diyor. Halk bu samimiyeti bağrına basıyor sevgili izleyenler. Erdoğan yine çıktı ve halka dedi ki şayet bizi seçerseniz doğalgaz gelir, seçmezseniz gelmez. Bazı art niyetliler ve bazı öküz altında buzağı arayan kalbi kılçıklanmış dış güçlerin maşası olan kimseler Erdoğan'ın bu sözlerinin tehdit olduğunu iddia ettiler. Dediler ki Erdoğan halkı tehdit ediyor. Sevgili izleyenler, bu bir tehdit değildir. Bu reddedemeyeceğiniz bir tekliftir. Erdoğan halka bir teklif sunuyor ve diyor ki biz varsak gaz var, biz yoksak gaz yok. En çok gazı biz çıkarırız, çok güzel gaz çıkarırız. Siz bizim çıkardığımız gazı seviyorsunuz. Siz bu gazı sevdiniz. Başka gazlara alışamazsınız. Hem onlar gaz da çıkaramazlar. Gaz nasıl çıkarılır? Bunu da en iyi biz biliriz. Bu ülkede gaz çıkarılacaksa o gazı da en güzel biz çıkarırız diyerek halka aslında bir teklif sunuyor. Halkın reddedemeyeceği bir teklif sunuyor sevgili izleyenler. Çünkü bu millet kendisine boş vaatler verilmesinden, bu millet kendisine habire gaz verilmesinden bıktı, usandı. Bu halk kendisi kirasını bile ödeyemezken, bir maaşla zar zor geçinirken ve hatta açlık sınırının altında yaşamaya zorlanırken uzaya gidiyoruz, uçak yapıyoruz, gemi yapıyoruz diye kendisine sürekli gaz verilmesinden bıktı, usandı. O yüzden artık bu muhalefete gereken cevabı, gereken dersi vermeli bu halk. Bu muhalefet bu halka çok fazla gaz verdi.
Bu muhalefet bu halkı yirmi iki yıldır oyalıyor. O yüzden halkımız muhalefete bir ders vermek için bu seçimde de oyunu Erdoğan'a vermeli ve bizim bu tür gazlara karnımız tok demeli sevgili izleyenler. Artık bu millete gaz vermeyin. Taraflı tarafsız herkesin kabul edebileceği bir gerçek var. Türkiye'de en iyi Rabia işaretini yapan adam Abdurrahman Dilipak'tır sevgili izleyenler. Rabia işaretini bu kadar nizami yapabilen başka bir insan yok yeryüzünde. Evet, Abdurrahman Dilipak on beş Temmuz hakkında bir iddia dillendirdi. Gurur duyduk, iftihar ettik iktidarımızla, istihbarat teşkilatımızla, emniyet teşkilatımızla, Türk Silahlı Kuvvetleri ile gurur duyduk sevgili izleyenler. Dedi ki Abdurrahman Dilipak, on beş Temmuz'un olacağı on beş Temmuz olmadan dört ay önce hükümet tarafından biliniyordu. Erdoğan bunu biliyordu. Emniyet güçleri, istihbarat, herkes bunu biliyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri bunu biliyordu dedi. Evet, gördüğünüz gibi bizim istihbaratımızın da eli armut toplamıyor. Darbe girişimi olacak, MİT'in haberi olmayacak. Darbe girişimi olacak, Genelkurmay Başkanı'nın bundan haberi olmayacak. Darbe girişimi olacak, Cumhurbaşkanı bunu eniştesinden öğrenecek. Lütfen, lütfen. Kesinlikle hepsinin haberi vardı. Hiç kimse Cumhurbaşkanımızı, Hakan Fidan'ı, Hulusi Akar'ı liyakatsizlikle suçlayamaz. Hiç kimse bu adamlar görevlerini düzgün yapmıyor mu? Bu adamlar işinin ehli değil mi diye soramaz. Bu adamlar darbenin olacağını biliyorlardı sevgili izleyenler. Öncelikle bunu bir kabul edelim. Peki neden darbeye engel olmadılar? İyi de darbeye engel olursanız engel olduğunuz şeyin adı darbe olmuyor ki. Henüz darbe olmamış ki. Henüz harekete geçmemişler ki. Önce olsun ki yakaladığınız zaman engel oldu mesela. Değil mi? Önce engel olunsa ne olacaktı? Darbeyi engellemiş olduk sevgili izleyenler. Ha tamam, tabii ki dört ay önce bu haber alınınca buna engel olunsaydı, bu darbeye kalkışacak kişiler teker teker yakalansaydı ne olurdu? Evet, iki yüz elliden fazla şehit verilmezdi. Evet, ülkenin rejimi değişmezdi. Evet, on binlerce, yüz binlerce insan K H K'larla işlerinden atılmazdı. Milyonlarca insan terörist ilan edilmezdi. Başkanlık sistemine geçilemezdi ve Türkiye böyle şahlanamazdı sevgili izleyenler. O yüzden darbe girişiminin olmasına bir denesinler. Oluyorsa oluyor, olmuyorsa biz başkanlık sistemine geçeriz diye düşünmüş olabilirler. Ne kadar faydalı oldu değil mi? Ne kadar hayırlı oldu. Kimin emeği geçtiyse bir kez daha, bir kez daha her kimin emeği geçtiyse hepsinin. Ve Putin'in acı günü. Putin bir kez daha bir muhalifini kaybetti sevgili izleyenler. Üzülüyoruz Putin'e çünkü demokrasiyi çok önemsiyor. Çünkü milli iradeye çok değer veriyor. Çünkü her ne şartla olursa olsun, her ne pahasına olursa olsun seçimi kazanacağını bildiği halde seçim yapmaktan vazgeçmiyor. Niye? Demokrasiyi önemsiyor çünkü. Seçimler onun için olmazsa olmaz. E, seçim olması için de muhalefet olması gerekiyor. E, muhalefet var, seçime girsin. Sürekli muhaliflerinin başına kötü kötü şeyler geliyor sevgili izleyenler. Bu kez de Navalny.
Zehirlenmişti, ölümden dönmüştü. Almanya'da tedavi olmuştu. Tekrar Rusya'ya gitti. Bu sefer de kadere bakın tutuklandı. Cezaevindeydi. Bu sefer de kadere bakın ki cezaevinde hayatını kaybetti. Hiçbir şaibe yok. Aklımıza herhangi kötü bir şey gelmiyor. Acaba cezaevinde başına bir şey mi geldi? Acaba bir suikaste mi kurban gitti diye aklımıza hiç öyle bir şey gelmiyor. Çünkü bahsettiğimiz insan Putin. Putin hiç öyle şeyler yapar mı? Hiç muhaliflerini garip garip yöntemlerle ortadan kaldırır mı? Sırf seçim yapıyoruz, demokrasi var. E seçim yapıyorsak demokrasi var, demokrasi varsa seçim yapıyoruz. Muhalefet de seçimlere giriyor, muhaliflerimiz de var. Ama başlarına bazen istenmeyen hadiseler geliyor. Üzücü bir durum sevgili izleyenler. Rusya demokrasisine nazar mı değiyor diyoruz. Tabii aklımıza doğal olarak bu geliyor. Rusya'nın demokratik olgunluğunu kıskanan kimi çevreler tarafından muhalifler ortadan kaldırılarak sanki Putin kendi muhaliflerini öldürttürüyormuş, onlara suikast düzenlettiriyormuş gibi Putin gibi bir demokrasi kahramanına acaba leke sürmeye mi çalışıyorlar? Tabii ki biz bu oyunlara gelmeyiz. Evet. Sürekli muhaliflerinin, rakiplerinin ya da eski yol arkadaşlarının başına kötü kötü şeyler gelen iki demokrasi kahramanı Erdoğan ve Putin. Bir bakıyorsunuz Putin'in bir muhalifinin uçağı düşüyor. Bir bakıyorsunuz Putin'in bir rakibi otelin balkonundan aşağı düşüyor. Bir bakıyorsunuz Putin'in bir rakibi zehirleniveriyor. Öbür taraftan bir bakıyorsunuz Erdoğan'ın bir rakibi şehit cenazesinde yumruklanıveriyor. Bir bakıyorsunuz başka bir rakibine siyasi yasak veriliyor. Başka bir rakibi yedi yıldır hücrete tutuluyor. İnanılır gibi değil. Nasıl oluyor bunlar? İnsan şaşırıyor, insan hayret ediyor sevgili izleyenler. Acaba bu iki kadim dostun, bu iki güzel insanın ve bu iki büyük demokrasi kahramanının kaderleri ortak mı? İkisi de aynı imtihanlardan mı geçiyor? İkisi de aynı acılarla mı sınanıyor? Bu acılardan da tabii ki bu zorluklardan, bu meşakkatlerden ve bu imtihanlardan da omuz omuza vermek suretiyle ikisi çok başarılı bir şekilde geçecek. İnanıyoruz sevgili izleyenler. İnanıyoruz ya. Demokrat bu adamlar. Çok demokrat oldukları için başlarına bunlar geliyor. Bu kadar demokrat olmasalar, hani dünyada çok kullanılan aşırı solcu, aşırı dinci, aşırı ırkçı gibi tabirler var ya. Erdoğan ve Putin için kullanabileceğimiz tek aşırılık aşırı demokrat olur sevgili izleyenler. Bu iki insan aşırı demokrat oldukları için onların demokrasisinin en önemli ihtiyacı olan muhaliflerinin başına, rakiplerinin başına böyle kötü kötü istenmeyen hadiseler gelmesi hepimizi derin düşüncelere salıyor. Neden onlar? AK Parti'nin İstanbul adayı Murat Kurum o kadar iddialı bir şekilde hazırlanıyor ki seçimlere. Sadece İstanbul'un değil, bütün Türkiye'nin, hatta bütün Orta Doğu'nun sorunlarını çözebilecek bir heyecan, bir heves var kendisinde. Aynı gün içinde puşi takıp, Kürtçe konuşup, halay çekip, sonra da ülkücü selamı verip kurt gibi uluyup e, Türkiye'nin, Orta Doğu'nun bütün sorunlarından haberdar olduğunu ve bunların tamamını çözebilecek bir tıynette, bir sıfatla, bir karakterde olduğunu ispatlıyor sevgili izleyenler. Evet, şimdi o puşiyi taktığı zaman ne oluyor? Türkiye'de Kürt sorunu diye bir şey kalmıyor. Puşiyi bir takıyor. Kürt sorunuymuş, ana dilinde konuşamamakmış, ana dilinde eğitim alamamakmış filan. kırk yıldır, elli yıldır sorun diye bize anlatılan şeylerin tamamı ortadan kalkıyor. Bir puşilik canı var bu dertlerin sevgili izleyenler. Tıpkı Filistin atkısı takarak Filistinlilere çok büyük destek veriyorlar ya, mesela Filistin atkısı taktıkları zaman Gazze konusunda yapılabilecek her şeyi yapmış oluyorlar. İşte puşi taktığınız zaman da Türkiye'de işte Doğu sorunuymuş, bölge insanının kimi dertleriymiş gibi sorunlar ortadan kalkıyor. Herkes huzura eriyor. Sonrasında gidiyor bir de ülkücü selam, bir de kurt selam veriyor. Bu arada da milliyetçi insanların yüreklerine su serpiyor. Rahat olun diyor ya, rahat olun. Böylece ne oluyor? Türkiye'nin bütün sorunlarını bir günde çözebiliyor ya. İşte budur sevgili izleyenler. Ve Ekrem İmamoğlu İstanbul'u hiç sevmiyormuşçasına, İstanbul'dan hiç haz etmiyormuşçasına, bu şehre hiç sevdalanmamış, bu şehre hiç vurulmamışçasına Kanal İstanbul projesine engel oluyor sevgili izleyenler. Ve bir maharetmiş gibi, sanki bir şey başarmış gibi diyor ki Kanal İstanbul'un bütün projeleri, bütün planları iptal edildi diyor. Nerede iptal ediliyor? Mahkemelerde iptal edildi diyor. Hani Türkiye'de hukuk yoktu? Hani Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına bile uyulmuyordu? Hani ülkede adalet bitmişti, anayasaya darbe yapılmıştı, ne oldu? Bakın kendileriyle çelişi verdiler sevgili izleyenler. Bu kadar çelişkili bir insanın Kanal İstanbul projesini de yanlış anlama ihtimalinin ne kadar yüksek olduğunu sizin vicdanlarınıza bırakıyorum. Kanal İstanbul'un İstanbul'a ne gibi bir zararı olabilir ya? Siz bir Kanal İstanbul yapsanız, İstanbul'un nüfusu bir on milyon daha artsa bunun kime ne zararı olabilir? İstanbul'da bina sayısı şöyle yüzde elli artsa, İstanbul'daki araç sayısı yüzde elli artsa bunun kime ne zararı olur ya? Orada sağda solda kıyıda köşede kalmış ağaç birikintileri var. Onlar yerli ve milli motorlu testere darbeleriyle, iş makinelerinin o samimi, sıcak, içten, gönülden, kökünden sökmeleriyle ortadan kaldırılsa, her tarafa betonlar dökülse bundan nasıl bir zarar ortaya çıkabilir? Hiç bilmiyorum sevgili izleyenler. Ve Ekrem İmamoğlu Kanal İstanbul projesinin engellenmesini ballandıra ballandıra da anlatıyor. Başı göğe erdi mi? Sanmam. Ve Erzincan'daki maden faciasında adalet tecelli etmeye başladı sevgili izleyenler. Biz acaba birileri bunun üstünü mü örtecek? Asıl sorumlular cezalandırılmayacak mı diye endişeleniyorduk ki hemen yüreklerimize su serpildi. Rahat olun dediler. Türkiye bir hukuk devletidir ve Anagold Madenciliğin Türkiye müdürü gözaltına alınmıştı. Ha dedik şöyle.
Ve sonra serbest bırakıldı. Ha dedik işte böyle. Bu sayede sevgili izleyenler gördük asıl sorumlular cezalandırılacak. Yani şimdi madende bir göçük oldu diye, bir toprak kayması oldu diye hemen ön yargılı bir şekilde, peşin hükümlü bir şekilde işte maden firmasının genel müdürü tutuklansın demek ne kadar doğru? Ya toprağın hiçbir suçu yok. Yağan yağmurun hiç mi suçu yok? O dağdaki eğimin, dağlar neden eğimlidir mesela? Bunları konuşmalıyız. Neden Akdeniz'de dağlar denize paralelken Ege'de denize dikey bir şekilde uzanır? Bunları konuşmalıyız. Bu yer şekillerini, bu dünyanın oluşum şeklini konuşmalıyız. Bu Big Bang teorisi falan bunları konuşmalıyız önce. Ta oraya kadar gitmeliyiz ya. Ne oluyor? Bir dakika. Darwin'i bir karşımıza alıp konuşmalıyız. Hemen maden firmasının genel müdürünü suçla. Ya bir dakika, bir dakika. Orada çalışan işçiler, değil mi? O, onları da bir şey yapmamız lazım. Onlara kadar gitmesi lazım önce. Yani sorunun kaynağına inmek lazım sevgili izleyenler. Böyle peşin hükümlü olmamak lazım. Maden firmasının ne suçu olabilir ki? Değil mi? Hatta öyle ki bazı paylaşımlar görüyorum. Dehşete düşüyorum. Erzincan'daki maden faciasında Murat Kurum'u suçlamaya çalışıyorlar. Neden? Çünkü madenin büyütülmesi, kapasitesinin üç kat artırılması, orada siyanür kullanımının artırılması konusunda Murat Kurum'un imzası varmış. Hadi o zaman Murat Kurum'u suçlayalım. Bu ne kadar doğru? Bu ne kadar rasyonel? Bu ne kadar vicdani? Yani diyelim ki Çorlu'da tren kazası oldu. Çocuklar öldü, insanlar öldü. Hemen Ulaştırma Bakanı'nı suçlayalım. Hemen Devlet Demiryolları'nın genel müdürünü suçlayalım. Terör saldırısı oldu. Hemen İçişleri Bakanı'nı suçlayalım. Hemen İstihbarat Teşkilatı'nın başkanını. Ne oluyor bize? Biz ne ara böyle bir toplum olduk? Bir durun, bir sakin olun ya. Murat Kurum diyor ki biz orayı diyor yüz otuz beş kez denetledik diyor. yüz otuz beş kez denetlemişler, hiçbir sorun çıkmamış. yüz otuz altıncıda çıkacakmış ama toprak kaymış. Niye kayıyor bu toprak? Evet sevgili izleyenler, biraz da bunları konuşmalıyız. Biraz da bunların üzerine gitmeliyiz. Murat Kurum'un nasıl bir suçu olabilir ya? Bakıyorum Siyanür Murat filan yazıyorlar. Yakışıyor mu ya? C H P'de seçim heyecanı, seçim coşkusu devam ediyor sevgili izleyenler. Dikkat ederseniz başka siyasi partiler kimi nerede aday göstermiş filan kimsenin bunu gündemine aldığı yok. AK Parti Hatay'dan kimi aday gösterdi biliyor musunuz? Yok. AK Parti Maraş'ta kimi aday gösterdi biliyor musunuz? Hayır, hiçbirimizin gündeminde değil. Maraş'ta, Adıyaman'da, Malatya'da, oralarda da deprem oldu. Ve oraları AK Parti yönetiyordu. AK Parti oradan kimi aday gösterdi? Kimse bununla ilgilenmiyor. Çünkü neden? AK Parti seçim heyecanını doyasıya yaşayamıyor ama C H P dibine kadar yaşıyor. Hatay'da Lütfü Savaş aday olacak mı, olmayacak mı? Bu tartışmalar sürüyor. Ben de yadırgıyorum. Lütfü Savaş genç bir isim, idealist bir isim, yeni bir isim, insanların tanımadığı bir yüz. Hep eski isimleri mi aday göstereceğiz? Böyle genç simalara da fırsat vermeliyiz. Ve sonuçta deprem olmuş Hatay'da insanlar memnun demek ki. C H P'nin neden kafası karıştı anlamadım yani. Önce aday gösterip anketlerde hep Lütfü Savaş çıkıyor, halk onu istiyor, Lütfü Savaş kesin kazanacak, başkasını da bulamadık filan deyip şimdi neden böyle bir tereddüde düştüler? Açıkçası ben bir şaşırdım.
Acaba C H P burada bir oyun mu planlıyor? Acaba C H P burada Lütfü Savaş'ı adaymış gibi gösterip sonra adaylıktan çekip yerine başkasını getirerek ne yapmak, nereye varmak istiyor? Sevgili izleyenler, Uyur Gezer'den bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.